Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Bugün konu başlığımız sözleşmeli eğitimleri çok yakında açıklanacak. Yılın üçüncü alımı Eylül ayında gerçekleşmişti ve Eylül ayında gerçekleşen iki bin yirmi bir yılının üçüncü alımı hava, kara, deniz ve ek olarak dalgıç kurbağa adam mülakatları bir Kasım'la on sekiz Kasım arası başladı ve bitti. Ve mülakatlar bir Kasım'la on sekiz Kasım arası olmuştu arkadaşlar. Ve bunun üzerine birçok aday sağlık raporunu yerine getirmek için belirlenmiş ve kendilerine verilmiş bir süre vardı arkadaşlar. En kısa sürede, e, raporlarını en kısa sürede raporlarını hastane tarafından gönderilmesini heyecanla bekliyordu. Şimdi birçok kişi artık eğitimleri bekliyor ve birçok kişinin de aklında soru işaretleri var ve bugün bu soru işaretlerini yerine getirmek için hepimiz hepinizi bir araya topladık arkadaşlar. Şimdi öncelikle eğitimleriniz çok yakın bir zamanda arkadaşlar açıklanacak. Artık geriye kalan hiçbir şey kalmadı. Yani yüzde doksan herkesin raporları tamam arkadaşlar. Geri kalan yüzde onluk, e, sağlıktan kalıp itiraz edip farklı bir hastaneden raporlarını tamamlamaya çalışan adaylar arkadaşlar. Şimdi birçok kişinin raporları işlenmiş arkadaşlar. İşlenmeyen raporlar, e, zaten onlar da işlendi ama, e, biz burada sizlere net bir şekilde şu konuyu dile getireceğiz. Şimdi aldığınız raporların arkadaşlar sonucunda ıslak imza varsa bunu E-Devlet'ten göremezsiniz arkadaşlar. Görmeniz hani imkansız diyebilirim. Aldığınız rapor imzasız bir şekilde elektronik imza diye bir sistem çıktı arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Elektronik imzalı bir rapor görüyorsanız arkadaşlar elinizde ıslak imza olmayan bu E-Devlet'te görülüyor. Ve raporunuzda ıslak imza varsa arkadaşlar, yani kalemle, e, imzalanmış ıslak imza varsa arkadaşlar bu rapor, e, hastane tarafından gönderilir. E-Devlet üzerinden görüntülenmez arkadaşlar. Elektronik imzalı olduğu zaman E-Devlet üzerinden görüntüleniyor arkadaşlar. Biz bu konuyu araştırdık. Bir takım, e, yerlere de sunduk. Yerlere de söyledik. Böyle bir cevap aldık arkadaşlar. Yani yüzde doksan bu sorunun cevabı doğru arkadaşlar. Raporunuz ıslak imzalıysa E-Devlet'ten görünmüyor. Ve elektronik imzalıysa arkadaşlar sistem bunu E-Devlet üzerinden görüntüle, görüntülüyor arkadaşlar. Birçok kişi, e, bu gibi sorular sormuş arkadaşlar. Bu sorunun cevabını da buradan vermek istedik arkadaşlar. Yani E-Devlet'ten rapor görünmüyor. E, benim raporum niye işlenmedi? CİMER'e yazıyor bu kardeşim. Rapor işlenmiş diye cevap alıyor. E diyor ki kardeşim benim E-Devlet'ten neden raporum yani işlenmemiş? Neden görüntülenmiyor? Kardeşim raporun E raporun ıslak imzalıysa bu E-Devlet'ten görüntülenmez. Raporun elektronik imzalıysa bu E-Devlet'ten görüntülenir arkadaşlar. Umarım birçok kişinin e, içini rahatlatmışızdır arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, yüzde doksan dediğimiz gibi birçok kişinin raporları tamam. Artık eğitimler çok yakın bir zamanda açıklanacak arkadaşlar. Eğitimleriniz on beş gün önceden açıklanacak arkadaşlar. Diyelim ki bugün ayın yirmi sekizi sizlere diyecekler ki, e, iki bin yirmi ikinin ocağın on beşi veya onu. Yani sizlere on beş gün önceden bu eğitim mesajları gelecek. iki haftalık süreçte kendinizi hazırlayacaksınız. Aileniz olur, eşiniz, dostunuz, akrabanız, yani vedalaşmanız için bir süre tanıyor. E, Personeltem ve T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri arkadaşlar. Bu süre zarfında hazırlığınızı yapıyorsunuz. Eğitime giderken götürülmesi gereken, e, evraklar, götürülmesi gereken malzemeler, bunlar hepsini sırasıyla zamanına göre sizlerle birlikte bu konuyu paylaşacağız arkadaşlar. Şimdiden herkes hazırlıklı olsun. Aman ki arkadaşlar işinizi şu anda bırakmayın. Şimdi ben bu konuyu dile getiriyorum. Hazır olun diyorum. Kimse işini gücünü bırakmasın arkadaşlar. Hele hele bırakmayın. Mesaj geldiği gün zaten sizin iki haftalık bir süreniz var. Şimdi gidip de işinizi bırakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bir gün bir gündür arkadaşlar. Rica ediyorum yani bunun, hani biz bu konuyu dile getiriyoruz ama birçok kişi de buna istinaden, e, işlerini falan bırakma gibi söz konular oluyor. Geçmişte bunları yaşadık arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayın lütfen. Ne zaman ben sözleşmeler eğitim yerleri açıklanmıştır dediğim zaman o zaman arkadaşlar hazırlığınızı yapmaya başlayın değerli kardeşlerim. Kemerlerinizi bağlayın arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda en güzel müjdeyle sizlere video halinde ve bunları sizlere sunacağım arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim değerli kardeşlerim. Görüşürüz.